Merhaba arkadaşlar. Bugün Tonguç Akademi'de Servet-i Fünun edebiyatını anlatacağız. Fenlerin serveti, Servet-i Fünun yani edebiyatı cedide. Şimdi Tonguç'um, Servet-i Fünun edebiyatı hakkında ne biliyorsun?
Hocam servetleri varmış. Çok zenginler.
Hayır evladım, hiç alakası yok. Evet, biraz zengin gibi takılacaklar ama temelinde Servet-i Fünun edebiyatını kuran adam bu adam. Yani Recaizade Mahmut Ekrem. Hatırlarsan Tanzimat ikinci dönemde ilk realist roman Araba Sevdası'nı yazan Üstad Ekrem diye bir adam vardı. Bu adam, nasıl sen benim öğrencimsen bu adamın da öğrencileri var. Mesela bunlardan bir tanesi Tevfik Fikret. Tevfik Fikret'e diyor ki gel bakalım Tevfik'cim diyor. Sen diyor Servet-i Fünun dergisinin başına geçeceksin diyor. Yazı işleri müdürü yapıyorum seni diyor. Ve bu dergiyi sen bir edebiyat dergisine dönüştüreceksin diyor. Tevfik Fikret de arkadaşları olan Halit Ziya'yı, Cenab Şahabettin'i veyahut da Mehmet Rauf'u ve diğer başka arkadaşlarını bu dergi etrafında toplayıp Servet-i Fünun'u bir edebiyat dergisine dönüştürüyor. Gördüğün gibi fiyatı o zaman on T L, devalüasyon yok. Dili ağır, birazdan söyleyeceğiz özelliklerini. Halit Ziya, Cenab Şahabettin, Mehmet Rauf gibi adamlar var. Peki bu adam kim, tanıyor musun? Ee,
Hocam o fırlama bir herife benziyor.
evet, bu adam da Hüseyin Cahit Yalçın. Bu da derginin kapanmasına sebep olacak. Edebiyat ve hukuk makalesi bir makale çevirecek. O makale yüzünden Servet-i Fünun dergisi kapanacak. Neden kapanacak? Çünkü dönemin koşulları ağır, baskıcı koşullar bunları durduruyor.
Hocam bu benim bildiğim dergiler gibi mi?
Hayır, senin bildiğin dergiler gibi değil. Bunlar edebiyat dergisi evladım. Sapıtmana gerek yok. Şimdi Servet-i Fünun edebiyatını şu şekilde kodlayacağız. Hatçem. Hatçe diye hiç kız arkadaşın oldu mu Tonguç?
Oo, hocam olmadı ama olsa keşke.
Saçma sapan konuşuyorsun. Hatçem güzel bir isim. Şimdi Hatçem diye ezberleyeceğiz. Halit Ziya Uşaklıgil romancımız, Tevfik Fikret şairimiz, Cenab Şahabettin şairimiz ve Mehmet Rauf. Sen bunların içinde en çok hangisini sevdin Tonguç?
Cenabı hocam.
Kendine yakın hissettin değil mi Cenab-ı?
<laughs>
Seni gidip ya var ya, beni deli ediyorsun Tonguç. Neyse. Şimdi Servet-i Fünun Edebiyatı'nın genel özelliklerini bir kez daha yazılı olarak tekrar edelim. bin sekiz yüz doksan altıda Recaizade Mahmut Ekrem başlatıyor bu dergiyi. Daha doğrusu e, bu hareketi, Edebiyat-ı Cedide hareketini. Sanat sanat içindir anlayışındalar. Yani toplumsal konulara değinmiyorlar. Çünkü dönemin baskıcı koşulları var. Siyasi koşullar buna izin vermiyor. Abdülhamit sansür uyguluyor. Ağır bir dil kullanıyorlar. Dil daha da ağırlaşıyor. Aruz ölçüsü var. Aruz ölçüsünden vazgeçmek yok. Ve Fransız etkisi var. Fransız sembolistlerden, realistlerden, parnasyenlerden etkilenecekler. Düş gerçek çatışması var sanatçılarda. Yani hayalleri var, çok güzel düşleri var ama gerçek acımasız. Çünkü baskı, sansür onların hayallerine ulaşmasını engelliyor. Melankoli ve aşk aynı sende olduğu gibi Servet-i Fünun'da da var Tonguç'um.
Ah hocam ah ah.
Acıklı bir insansın Tonguç. Servet-i Fünun edebiyatında, yani diğer adıyla Edebiyat-ı Cedide'de, bunu da parantez içine alalım. Romanda realizm yani gerçekçilik, şiirde parnasizm ve sembolizm var.
Parnasizm hocam.
Evet, parnasizm senin tahmin ettiğin şey değil. Parnasizm şiirdeki gerçekçilik, sembolizm de şiirde kapalı bir anlatım, sembolik bir anlatım olması. Serbest müstezat nazım şeklini kullanıyorlar. Müstezatı biraz daha geliştirip değiştiriyorlar. Yine yurt dışından ithal edilmiş sone, soni değil evladım, sone ve terzerima gibi Fransız, İtalyan nazım şekillerini kullanıyorlar.
Sony.
Uyak, kulak için anlayışı var. Zaten bunu da Recaizade Mahmut Ekrem başlatmıştı.
Tiyatro sence bu dönemde nasıl olmuştur Tonguç? Gelişmiş midir yoksa zayıflamış mıdır?
Hocam e, zayıflamıştır.
Harikasın, çok zekisin, inanamıyorum. Nasıl böyle salladım ve tuttu ve inanamıyorum.
Salladım hocam.
Tiyatro bu dönemde şöyle bir üzüntü işareti yapıyoruz tiyatroya. Neden üzüntü işareti yapıyoruz? Çünkü dönemin baskıcı koşulları nedeniyle tiyatro türü maalesef gelişemiyor, zayıflıyor. Şimdi ilk sanatçımıza başlıyoruz. Tevfik Fikret. Tevfik Fikret'in yazılışına dikkat ettin mi? Burada bir espri var. Senin için bir oyun yaptım çocuklar için. Hadi bakalım canım benim.
Fikret, Fik Fikret.
Hayır öyle değil bak. Tevf böyle okursan Tevfik yazıyor. Böyle de Fikret oluyor. Böyle yaparsan Tevfik, böyle olursa Fikret oluyor.
Oha hocam.
İşte Tevfik Fikret isminin yazılışına bile bir aruz, bir hece, bir sanat yakalayabilmiş bir adam. Sağdan sola ve yukarıdan aşağı her türlü Tevfik Fikret. Şimdi evet Tevfik Fikret, Fikret diyelim.
Fik Fik hocam.
Bu çok fikirli bir adam. O yüzden de senin dediğin gibi bir kelime kullanabiliriz onun hakkında. Bıyıkları kalite gördüğün gibi. bin sekiz yüz altmış yedi bin dokuz yüz on beş yılları arasında yaşıyor. Yani birçok dönemi görecek. İki farklı dönem yaşayacak. İlk döneminde sanat için sanat yapacak. İkinci döneminde ise toplum için sanat anlayışında olacak.
Başladık hocam Parnasizm.
Evet, Parnasizm adından da anlaşıldığı gibi Tevfik Fikret, Tevfik Fikret özür dilerim. Parnasyen yani şiirde gerçekçilik, doğayı olduğu gibi aktaracak. Aruzu başarılı bir şekilde edebiyatımıza uygulayacak. Bu üniversite sınavlarına soruluyor. Şiiri düz yazı yaklaştıracak yani Nazm-ı Nesir'e yaklaştıracak. Bu da üniversite sınavında soruluyor arkadaşlar. Mehmet Akif ve Tevfik Fikret bu konuda ikisi başarılı insanlar. İlk döneminde sanat için sanat, ikinci döneminde de toplum için sanat yapacak. Bunu da unutma Tonguç'um. Dinlere cephe alan bir tarzı var. Ee, Osmanlı'nın geri kalmasının temel sebebinin aşırı yobazlık, gericilik olduğunu düşünecek. O yüzden de dinlere cephe alacak. Hatta laik düşüncenin oluşmasında çok büyük bir katkısı var diyebiliriz. Tevfik Fikret'in eserlerine baktığımızda Haluk'un defteri üzerinden kendi oğlu Haluk, sonradan papaz olacak oğlu. Haluk'un aynen oğlu papaz olacak.
Oğlu papaz mı olur ya?
Gerçek bir papaz olacak yani, rahip gibi. Haluk'un defteri üzerinden gençlere öğütler verecek. Tarihi Kadim, Rübab'ın Cevabı, Rübab-ı Şikeste bunun yazdığı diğer önemli şiir kitapları. Bir de seni de unutmamış çocuklar için canım evladım Şermin adıyla hece ölçüsüyle şiirler yazacak. Şermin senin için yazıldı. Cenab Şahabettin'e geçiyoruz. Dönemin ikinci büyük şairi. Sembollerle yüklü şiirler yazacak Cenab Şahabettin de. Hece ölçüsüne parmak hesabı ya çok ezik diyecek ve o yüzden bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazacak Cenab Şahabettin. Nazım biçimi olarak da daha çok serbest müstezatı kullanacak. Duygu yüklü, duygu dolu şiirler yazacak Cenab Şahabettin. Şiirlerin isimlerine baktığımızda Tamat şiir kitabının adı. Tabi Elhan-ı Şita adlı bir şiir var. O çok önemli. Elhan-ı Şita'yı buraya yazmak istiyorum Tonguç. Bunu üniversite sınavında bize sorabilirler.
O ne hocam ya?
Karın yağışını anlatan bir şiir. Ee, kar yağışına bakıyor ve diyor ki ne güzel karı diyor. Karıları çok seviyor. Karı çok seviyor.
Hocam ne diyorsunuz Allah?
Ya yanlış anladım. Karın yağışını çok seviyor. Bir dakika kafam karıştı. Körle yatan şaşı kalkar Tonguç. Ben de sana benzedim yani. Neyse. Gezi yazısına baktığımızda çok basit bir espri yaptım senin yüzünden. Gezi yazısı çok önemli. Bakın bu da üniversiteden sorulmuş Tonguç'um. Demişler ki Servet-i Fünun'un önemli şairlerinden biridir. Gezi yazıları ve özdeyişleri vardır demiş. Dikkat etsen Tevfik Fikret'in yoktu gezi yazısı ve özdeyişi. O zaman Cenab Şahabettin'i buradan yakalayabilmeliyiz. Yalan Körebe diye tiyatrosu ve aynı zamanda da düz yazıları var.
Dönemin en büyük, ikinci büyük, daha doğrusu en büyük romancısı, ikinci büyük sanatçısı diyebileceğimiz Halit Ziya Uşaklıgil var. Adam soy isminden de belli. Uşaklıgil, kalite, elit bir adam. Sanat için sanat yapabilen bir adam. Bu adam batılı anlamda ilk romanları yazıyor. Neler bunlar? Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu. Aşk-ı Memnu'da hatırlarsan izlemişsindir.
Oo hocam, Aşk-ı Memnu.
Tam senin konuna geldik yani. O adamın bu adam olduğu da düşünülebiliyor bazen. Realist bir sanatçı, gerçeği olduğu gibi aktarıyor. Ne varsa adam artık yengesi, amcası ne olduysa hepsini tek tek anlatıyor. Ağır ve süslü bir dili var. Romanlarında İstanbul aydın çevresini, İstanbul zenginlerini anlatıyor. Öykülerinde ise Anadolu, Anadolu gerçeğini anlatıyor. Ve edebiyatımızdaki ilk mensur şiirleri de yine Halit Ziya Uşaklıgil yazacak. Halit Ziya Uşaklıgil'in romanlarına baktığımızda ilk olarak Mavi ve Siyah görüyoruz. Mavi ve Siyah'ın kahramanı Ahmet Cemil aynı zamanda Servet-i Fünun romancısını temsil ediyor. Mavi hayallerle İstanbul'a gelecek ama kapkara bir gecede geri dönecek. Çünkü düş ve gerçekleri çatışacak. Aşk-ı Memnu'yu biliyoruz zaten. Aşk-ı Memnu tamamen senin anlatıldığın bir roman e, Tonguç'um.
Hocam çok iyi, çok iyi biliyorum Tonguç'u.
Çok iyi biliyorsun değil mi? Sen de
Yengesini aldı. Yengesinin ne yapıyor?
yengesiyle kaçamak yapıyor. Çok kötü bir şey, evet.
Yengesine kaçamak yapıyor.
Bu zaten realist bir eser. Sonunda iyiler kazanmıyor dikkat etsen veya kötüler kaybetmiyor. Olduğu gibi gerçeği anlatmış. Gustave Flaubert vardı, Madame Bovary yazan. Orada da aynı konu işlenmişti. Gerçek hayatı olduğu gibi aktarıyor. Kırık Hayatlar, Bir Ölünün Defteri, Nebide Sefile, Ferdi ve Şürekası yine Halit Ziya'nın ağır bir dille yazdığı kaliteli romanları. Anıları da çok önemli. Bu da çıkar üniversite sınavında. Yazınsal değerde değere sahip önemli anılar yazdı diye sormuşlar doksan yedi yılında üniversite sınavında. Anıları da kırk yıl Saray ve Ötesi. Mensur şiirlerin ilk örneğini yine Halit Ziya'nın verdiğini unutmayacağız. Öyküleri de yine Anadolu'yu anlattığı öykülerini de burada not aldık, okuyabiliriz. Mehmet Rauf'a baktığımızda Halit Ziya'nın peşinden gidiyor. Gördüğün gibi biraz daha ezik bir tipi var. Yani Halit Ziya gibi yapmaya çalışıyor.
Evet hocam.
O da Eylül romanında gene bir aldatma olayı var. Suat Hanım ve Süreyya Bey ve Necip denen bir karakter var burada da. Bu da ilk psikolojik roman olduğu için çok çok önemli. Okumanı tavsiye ediyorum. Psikolojine faydası olabilir. Diğer romanlarını da çok iyi bilmemiz lazım. Öyküleri de var ve mensur şiiri siyah, aynı Halit Ziya gibi o da mensur şiirler yazıyor. Siyah İnciler diye. Evet, Eylül ilk psikolojik romanı unutmuyoruz Tonguç'um.
Eylül hocam.
Evet, Hüseyin Cahit Yalçın'a baktığımızda ise bak bunun gözlüğü böyle yamuk kalmış evladım. Bir, bir çerçeve düşmüş, bu kadar parası yok bu adamın. Gözlük çerçevesi yapalım şöyle. Hüseyin Cahit Yalçın'a baktığımızda ise Servet-i Fünun Edebiyatı'nın kapanmasına sebep olan bir adam. Neden? Dili sade süsten uzak ve e, Kavgalarım diye eleştiri kitabı var. Hatta edebiyat ve hukuk makalesini Fransızcadan çeviriyor. Dönemin yöneticileri de siyasi baskı uyguladığından diyorlar ki başlarız sizin Servet-i Fünun edebiyatınıza diyorlar ve Servet-i Fünun dergisini kapatıyorlar. Nadide Hayal İçinde romanlarında önemli olduğunu burada dile getirmek istiyorum Tonguç. Dönemin diğer sanatçıları üniversite sınavlarında şimdiye kadar sorulmamış, isimleri bile fazla geçmemiş. Fakat dönemin diğer sanatçılarını da bilmemiz lazım. Bunlar da diğer sanatçıların yani Süleyman Nazif'in, Hüseyin Suat Yalçın'ın, Hüseyin Siret Özsever'in, Celal Sahir Erozan'ın önemli eserleri. Burada Ali Ekrem Bolayır, Namık Kemal'in oğlu Vasiyet şiiriyle tanınmış birisi.
Hocam bu daha iyi. Birazcık daha az Arapça var en azından.
Aynen aynen. Dönemin bağımsız sanatçılarına baktığımızda bunlar Servet-i Fünun dergisine katılmayıp kendi tarzını yöneten adamlar. Bunlardan bir tanesi Hüseyin Rahmi Gürpınar. Gürpınar soy isminden yakalamalısın. Bu adam naturalist. Gürpınar. Anlatabiliyor muyum? Natural, doğal.
Pınar hocam evet.
Sokağın anahtarına sahip, sokağı olduğu gibi edebiyatımıza soktuğu anlatılmış. Yani sokağın dilini edebiyatımıza yansıtıyor. Hani biz sokak dili vardır ya böyle, kardeş ne haber canım nasılsın falan deriz ya. Bu tarz <laughs> kelimeleri aynen edebiyatın içerisine sokuyor. Çünkü sokağı anlatmazsam diyor ben niye edebiyat yapayım diyor. Böyle Kokoroş, Halit Ziya Uşaklıgil gibi sarayları, köşkleri, Bihter'in, Behlül'ün hayatını anlatacaksam bu edebiyat değildir diyor. O yüzden de Servet-i Fünun edebiyatına katılmıyor. Naturalist. Çevrenin, insanın çevrenin etkisiyle nasıl konuşabileceğini biliyor ve ona göre anlatıyor. Aynı Charles Dickens gibi diye üniversite sınavında sormuşlar. Ahmet Mithat ekolünü takip ediyor. Yani halk için sanat yapıyor, avam için sanat yaptığını söylüyor. Aynı Ahmet Mithat Efendi gibi halka okuma zevkisi aşılamaya çalışıyor. Eserlerinde de sosyal eleştiriye yer veriyor. Gördüğün gibi tam halkın adamı değil mi adam? Saçlar, bıyık falan net.
Tam müdür hocam.
Aynen. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın çok önemli romanları var. Şık, Kuyruklu Yıldız Altında İzdivaç, e, Şıp Sevdi, Tesadüf, Mürebbiye, Gulyabani. Bunlar çok önemli romanlar. Mesela Gulyabani biliyorsunuz.
Gulyabani'yi biliyorum hocam.
Mürebbiye'de mesela Angel var. Ee, Dehri Bey çocukları için bir e, mürebbiye tutuyor. Yani Fransızca hocası aynı zamanda terbiye versin, terbiye etsin diye. Fakat mürebbiye konaktaki herkesle artık anladın sen ne demek istediğimi.
Hay Allah hocam ya.
Aynen en sonunda konağın dedesiyle yakalanıyor. Herkes birbirine düşürüyor.
Yok artık.
Sen ne diyorsun ya? Yine Kuyruklu Yıldız Altında İzdivaç'ta önemli bir romanı. Bunları mutlaka...
Hocam sürekli aldatma var bunlarda da.
Yani o dönem demek ki o moda evladım. Öyküleri yine çok önemli. Oyunları da var ama Ahmet Mithat Efendi kadar çok fazla eser veremiyor. Ona da dikkat edelim. Ahmet Mithat ekolünü takip ediyor ama arkada kalıyor. Ahmet Rasim de yine Ahmet Mithat ekolünü takip ediyor. Bu ise gazetecilikte takip ediyor. Makale, fıkra ve anılarıyla tanınmış bir adam. Sohbet havasında mizahi bir üslupla, e, ironiyle çok güzel makaleler, fıkralar ve anılar yazıyor. Fıkraları, şehir mektupları, eşkali zaman çok önemli. Buna dikkat etmemiz lazım. Gülüp ağladıkları Muharrir Bu ya da çok çok önemli eserleri. Burada anılarından Falakayı karıştırma, Ömer Seyfettin'in de Falaka diye bir öyküsü var. Bu başka, bu Ahmet Rasim'in anıları olan e, Falaka. Romanları o kadar kayda değer değil. Bunu da bilmemiz lazım. En sonunda dersimizin sonuna geldik. Ödüllü sorumuzu soruyoruz. Ödüllü sorumuzun cevabını bekliyoruz arkadaşlar.